Merhaba arkadaşlar. Üçgende temel açı bilgileriyle devam edelim. Bir üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Bunu ilk öğretimin ilk yıllarından itibaren öğrendiğimizi biliyorum ve düşünüyorum. Peki bir üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı neden yüz seksen derecedir? Böyle bir sorunun cevabını araştıralım. Neden? Çünkü şundan ötürü. Biz B C doğru parçasını A köşesinden geçecek bir paralel doğru çizer isek, B C kenarına paralel bir doğru çizersek Z muhabbeti karşımıza çıkacaktır ve buradaki Z muhabbetiyle beraber B ve B açısı, C ve C açısı ölçü olarak birbirine eşit olacaktır. Dolayısıyla burada bir A B C açısı meydana gelecek. Dikkat ederseniz o buradaki A B C toplamı kaç derecedir sevgili arkadaşlar? yüz seksen derecedir. İşte A B C'nin toplamı neden yüz seksen? Yani üçgende iç açıların toplamı neden yüz seksen? Bundan dolayı paralel bir doğru işi bitiriyor. Üçgende iç açılar toplamı yüz seksen, bunu biliyoruz. E, şekilde de gördüğümüz üzere A, B ve C'nin toplamı yüz seksen. Peki bir üçgenin dış açılarının ölçüleri toplamı kaç derece? üç yüz altmış derece. Neden diye sorabilir miyim? Neden üç yüz altmış derece? Ya da öncelikli olarak dış açıdan kastettiğiniz şey nedir? A B C iç açı. Peki iç açıyı yüz seksen dereceye tamamlayan açı dış açı mıdır? Dış açı mıdır? Dış açı mıdır? Evet, dış açı bir iç açıyı yüz seksen dereceye tamamlayan açıdır. Peki arkadaşım, A, B ve C'nin bu üçünün toplamı yüz seksen. Ben bunu biliyorum. Peki buradaki A açısına bakarsam yan taraftaki açı ile toplamı yüz seksen olduğuna göre ve A'nın B ve C ile toplamı yüz seksen olduğuna göre ben buradaki açıya, A'nın dış açısına B artı C diyebilir miyim? Evet. Aynen bunun gibi. Bakın buradaki B'nin dış açısına A artı C diyebilir miyim? Evet. Toplam yüz seksen. Peki C'nin dış açısına A artı B diyebilir miyim? Evet. Dolayısıyla dış açılar A artı C, B artı C ve A artı B oldu. Yani dış açıları toplarsak iki tane A, iki tane B, iki tane de C meydana gelecek. O zaman iki A, iki B, iki C'nin toplamı bir A, bir B, bir C yüz seksen iken iki A, iki B, iki C'nin toplamı üç yüz altmış olur mu? Olur. Neden dış açılar toplamı üç yüz altmış? Bundan dolayı. Ama daha hoş bir şey yakaladık. Hocam biz dış açıya baktığımız zaman A'nın dış açısına, B'nin dış açısına, C'nin dış açısına baktığım zaman mesela A'nın dış açısına A üssü der isem A üssünün neye eşit olduğunu yakalıyorum? B artı C'ye. Peki B'nin dış açısına B üssü dersem B üssünün neye eşit olduğunu görüyorum? A artı C'ye. Peki C'nin dış açısı olan açıya da C üssü dersem C üssünün neye eşit olduğunu görüyorum? A artı B'ye. Yani Türkçesi ne bunun? Hepimiz yine biliyoruz. Bir dış açı Kendisine komşu olmayan iki iç açının B ve C'nin toplamına eşit. O zaman bu cümleyi hep beraber okuyalım. Bir üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Mesela B ile C'nin toplamı burayı veriyor. A ile B'nin toplamı C üssü veriyor gibi. İşte biz bu iki temel bilgiyi kullanıp soru çözelim. Ne kadar basit, rahat bir çalışma yaparak soru çözeceğiz. Bakın şimdi elli beşi yetmiş beşi yakalayalım. Şekle bakalım. B açısını bulalım. Nasıl bulacağız? Toplamı yüz seksen diyeceğiz. yetmiş beş elli beş toplarsak yüz otuz. Geriye kaç kalacak? elli derece. elliyi altmışı görünce C açısını bulabilir miyiz? E, toplarsak yüz seksene tamamlaması lazım. E, yetmiş derece. Gayet rahat. Bak, bakalım başka bir örnekte aynı rahatlığı görebilecek miyiz? Bakıyorum soruya, şekli görür görmez. Bakınız hemen iki tane iç açı. B açısı ve dört x. Bu ikisi iç açı. Toplarsak hop dış açı. Yani beş x. Yani o zaman burası kaç x olacak? bir x olacak gibi. X'i mi soruyor acaba? Bir bakalım. Toplamda buradaki açı kaç derece? Evet, yüz seksen derece. sekiz tane x'imiz yüz seksen derece. X'i bulalım. X hop yüz sekseni sekize bölersek yirmi iki buçuk mu yapar? Evet, öyle bir şey yapar. B A C açısı kaç derece diye soruyor. B A C açısı dört tane x. dört tane yirmi iki buçuk, yirmi iki buçuk, kırk beş, doksan yapacak. doksan derece B A C açısı. Tepe açısı doksanmış. Devam. Bakıyorum soruda yirmi ve yirmi beşi verir vermez ben, bakın sağ taraftaki bilgileri okurum okumam. Ama ben yirmi ve yirmi beşi verdiği anda ne görürüm? O, o ikisi iç açı. O ikisini toplarsam hop dış açı yapar. Neresi? A B C üçgenine bakarsanız yirmi ile yirmi beşi toplarsanız kırk beş yapmaz mı? O da nokta açısı olmaz mı? Açı ortay demiş A B'ye. Dış açı ortay demiş. Yani bu iki açı eşit, yani kırk beş ise burası kırk beş olmaz mı? Kesinlikle olur. Hangi açıyı soruyor bakalım. A D B. Adana, Denizli, Balıkesir. Şuradaki açıyı soruyor. Ne var canım burada? Bu üçünün toplamı yüz seksen olduğu için kırk beş ve yirminin toplamı altmış beş. O zaman geriye yüz on beş derece kalır. Benim istediğim açı da bu olur. Değil mi sevgili arkadaşlar? Temel açı bilgileri bunlar, hızlı geçiverdik. Şimdi benim arkadaşım, benim arkadaşım net bir şekilde diyecek ki hocam bunlar tamam da üçgenimiz özelleşirse, mesela üçgenimiz ikizkenar bir üçgense, ne demek ikizkenar üçgen? Adı üzerinde iki tane kenarı eşit uzunluktaysa, çeşit kenar üçgen değilse, iki kenarı eşit ikizkenar üçgense, o zaman dersiniz ki eşit kenarların karşısındaki açılar birbirlerine eşittir. Yani ikizkenar üçgende açı bilgisi olarak ekstra bunu söylersiniz. İki tane eşit açı vardır. Tepe A, tabanlar eşit. Peki bu ne hocam ya? Bu çizdiğiniz şey ne? Yükseklik. Dikme. Bir köşeden karşı kenara çizdiğiniz dikme. Biz buna yükseklik diyoruz. Peki ikizkenar üçgende sağ ve sol taraftaki üçgenlere bakar mısınız? Aynısının tıpkısı. O yüzden sağ ve soldaki uzunluklarda birbirlerine ne olmalı? Eşit olmalı. Buna ne diyoruz biz? Kenar ortay. Bakıyorum alfa var, alfa var, doksan var. Bu açılar da aynı olmalı. Açı ortay.
Yani biz ikizkenar üçgende açılar eşit olduğu gibi, iki tane eşit açı var olduğu gibi, eğer ki bir yükseklik çizilirse ya da bir kenar ortay çizilirse ya da bir açı ortay çizilirse aslında hepsinin aynı şeyi anlattığını ifade ederiz. İkizkenar üçgende açıortay, kenar ortay ve yükseklik aynı doğru parçasıdır. Tabana ait tabii ki. Bu bilgileri kullanarak önce açı eşitliğini, sonra da yükseklik, açıortay, kenar ortay aynı doğru parçasıdır bilgisini kullanarak soru çözelim. Mesela diyor ki A B D bir ikizkenar üçgen diyor. elli derecelik tepe açısına sahibiz. Tabandaki açıları bulabilir misin diye soruyor. Ben de bulurum diyorum. elli derece tepedeyse geriye yüz otuz kaldı. altmış beş, altmış beş diyorum. E sonra hocam sağ tarafa bakıyorum. yirmi ile alfanın toplamı. Hop altmış beşi verir. Alışın diye böyle konuşuyorum. iki iç hop dış yapar. Kafadan. Burası kaç derece? kırk beş derece. Uzatıp da buraya yüz on beş deyip tekrar yüz seksene tamamlama. Alfayı hemen kırk beşte. Oldu mu abla? Peki ya da abi. Evet devam. Devam. Bakıyoruz. İkizkenar görüyoruz. Bakın şeklin hemen ikizkenar kısmına bakıyorum ben. Soruyu çözerken hemen böyle düşünüyorum. yetmiş dereceyi görüyorum. Hemen diyorum ki ikizkenar ya, bu açılar birbirlerine eşit olacak. Bu da yetmiş. Hemen topluyorum yetmiş, yetmiş, yüz kırk. Geriye kırk kalıyor. Noktayla göstermiş. Eşit demek. Burada kırk oluyor. kırka ve elliye bakıyorum bakın. Buldukça bulasım geliyor. kırk ve elli toplarsam doksan. O zaman buradaki açı da doksan olur diyorum. Buradaki üçgenin dik üçgen olduğunu anlıyorum. Bir bakıyorum burada yüz seksen derecelik bir açı var. yetmişi doksanı görünce alfaya kaç kalmış? yirmi kalmış diyorlar. Devam ediyorum. Ah, hiçbir açı yok. Olur mu? Sağ tarafta vermiş. Ne diyor? B A C yüz derece. B A C tepedeki açı. Tepedeki açı yüz derece. Peki tabandakiler? Bu ve bu eşit. Çünkü ikizkenar vermiş. A B A C eşit diyor. Yaşasın. Tepede yüz varsa kaldı seksen. kırk burada, kırk burada paylaş diyor. Peki ikizkenar üçgen bir tane daha var mı? Var. Burada da ikizkenar üçgen var. O zaman bu kırk derece ise şuradaki açı kaç derece? kırk. Ben x'e hemen ne yapıştırırım? seksen. Niye? iki iç bir dış eder. Çok güzel. Bravo. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakıyoruz soruya. Hmm, A D C üçgeni. Bakın soruda ne var? Dik atmış. Adana Denizli Ceyhan üçgenine bakın. Dik atmış. İkiye bölmüş. Kimi ikiye bölmüş kenarı? O zaman açıyı da ikiye bölecektir. Bu açı bu açıya eşit olacaktır. Değil mi? Bitti. İkizkenar üçgen özelliği. Hocam kırk biri gördüm. doksanı gördüm. Buraya kaç kalacak? kırk dokuz mu? Çünkü kırk dokuzda kırk biri toplarsam. Ee, evet doğru. O zaman burası ne olacak hocam? kırk dokuz. Evet kırk dokuz kırk dokuz kaç etti hocam burası? seksen doksan sekiz. Doğru mudur? dokuz dokuz on sekiz doksan sekiz. doksan sekiz kime eşit?
Ne diyorsun hocam sen ya? doksan sekiz kime eşit? Hemen şu üçgene bakın ya. iki için toplamı dış yapar. Ben hiç uzatmadan çözmek istiyorum. kırk dokuz yazdım, kırk dokuz yazdım. iki kırk dokuz bu x eder fikri. iki iç dış eder fikri pekişsin istiyorum. Yoksa uzatabiliriz mevzuyu. doksan sekiz otuz üçte x'in toplamına tekabül eder. O zaman ne olacak x'imiz? altmış beş derece olacak. Üçgenimiz ikizkenar olabilir. Üçgenimiz eşkenar da olabilirdi bakın. Eşkenar olsaydı her açı kaç derece olurdu? altmışar derece olurdu. Her kenar birbirine eşit olurdu. Onları yazardık. İkizkenar, eşkenar üçgende benzer çalışma yapardık. Dik üçgeni ele alalım, dik üçgeni. Dik üçgeni ele alınca karşımıza en güzel, en temel, en basit, en kullanışlı bir malzeme geliyor. Nedir onun adı? Muhteşem üçlü. Görüyorsunuz saniyelerce. Bakınız bir dik üçgende çalışırken doksan derecenin karşısına bir doğru parçası çizdiğinizde doksan derecenin karşısındaki kenarı ikiye böldüğünüzde çizmiş olduğunuz doğru parçası da bu eşit parçalara eşit. Neden doksan derece ya da neden dik üçgende var bu olay? Çünkü ikizkenar üçgenler oluştuğunu varsaydığınız zaman burası alfa iken buraya alfa diyebilir. Burası teta iken de C açısına teta diyebilirsiniz. Ve üçgenin iç açılar toplamının yüz seksen oluşuna bakarak iki alfa ve iki teta yüz seksendir. Alfa ile teta'nın toplamı doksandır diyebilir. Ve bu özelliğin sadece ve sadece dik üçgende geçerli olduğunu söyleyebilirsiniz. Dik üçgende muhteşem üçlü. Dik üçgende biz buna muhteşem üçlü diyoruz. bir, iki, üç. üç tane eşit parça var ama dik üçgende. Ama hipotenüse ait. Hipotenüs doksan derecenin karşısındaki kenar. Ortaokul yıllarından bildiğiniz kelimeler. Yavaş yavaş hatırlıyorlar. Bakıyorsunuz elinizde bir dik üçgen var. A B D. Nasıl hocam dik üçgen vermemiş? Ama sen anlıyorsun ki bir, iki, üç tane eşitlik var. O zaman bu açı doksan derecedir. Burası dik üçgendir. Hocam başka? Oku oku soruyu oku. A B ile B C eşittir diyor. A B, B C. Hocam büyük üçgen ikizkenar. doksan burada. Geriye doksan kaldı. kırk beş Ceyhan'da olacak. kırk beş Adana'da olacak. O zaman burada kaç kalacak? yirmi beş. Nereyi soruyormuş? A E B. Adana, Edirne, Balıkesir. Yani burayı. Yani bu, bu, bunu bulunduğu üçgene bak diyor. Üçgen nasıl üçgen? İkizkenar. yirmi beşi bulmuştunuz. Burada da yirmi beş var. O zaman iki yirmi beş elli yapar. Geriye kaç kalar? yüz otuz kalar. Değil mi? Muhteşem üçlü. Vardı, kullandık. Burada bu eşit, bu eşit. Şunu çizmeyi unutmuşlar sanki. Evet evet. O zaman sen ne yap diyor? Sen çiz diyor. Adana'dan çık. Denizli'ye hareket et. Onun da eşit olduğunu unutma. Bu buna eşit, bu da eşit de. Peki hocam yirmiyi nasıl kullanırım? İkizkenar üçgen. yirmi ise şu açı kaç derece olacak? yirmi. Hocam ondan sonra bu ikisi. Bak dikkat et. Burada da bir ikizkenar üçgen çıktı. A D A E eşitliği. Kaç derece burası? elli derece. Peki elli derece ise yüz seksenden elli çıkartırsan kaç kalır? yüz otuz. ikiye böl.
altmış beş. E açısı ve D açısı altmış beş. Kimi soruyor? Adana, Edirne, Denizli. E açısını soruyor. Vallahi bulduk. altmış beş. Aferin bize. Devam. Bakıyorum. Bu buna eşit, buna eşit altmış. Benzer soru. Ne yok? Muhteşem üçlünün üçüncüsü yok. O zaman Adana, Edirne. Hareketi, işi bitirecek. Rengi değiştirelim. Hocam önce buna eşit diyelim dedik. Bu buna eşit. Doğru. altmışı görelim. Doğru. Burada altmış olsun. O da doğru. Bura otuz kalsın. Nereden? Tepe doksan ya. Hmm, doğru. İkizkenar üçgen. Harika. Buradaki açılar yetmiş beşer derece. yetmiş beşer. Alfayı nasıl bulacağım? E hocam şimdi altmış altmış şuraya altmış yazmayı unuttun. Onu yazsaydın hemen işi bitirecektin. Doğru. altmış yetmiş beş kaç yaptı? yüz otuz beş. Alfamız kırk beş. Adım adım matematik. Devam ediyoruz. Üçgende temel açı soruları. Biraz çıkmış sınav sorularından bahsedelim. Konuştuklarımızda çıkan sorulardaki çözüm tarzı ne kadar farklı, ne kadar farklı değil. Bakalım. Şekle bakalım. Verilen bilgilere göre alfa nedir diye soruyor. doksan dereceye odaklanalım. Bakalım ki yüz altı neresi? B A C. Balıkesir, Adana, Ceyhan. He. yedi var. doksan var. doksan ile yediye bakmanızı istiyorum. Üçgen var A H B. iki iç dış yaparı anımsa. doksan artı yedi. doksan yedi neresi hocam? Şuradan şuraya doksan yedi. Ha, yüz altıya kadar doksan yedi kaç kaldı? dokuz kaldı. Yanlışım var mı? Yok. Alfa o zaman kaç derece olmalı? dokuz olmalı. Ne kadar kolaymış ya. Tarih doksan üç. Yıllar önce. Yaklaşık yirmi yirmi bir yıl oldu yani. Wow. Devam. Peki üçgende temel açı soruları. Ne diyor? Bir tane de doksan dörtte çıkmış. Ne, ne kadar kolay hocam burası. yüz yirmi dördün devamında elli altı yok mu? I var. O zaman iki iç dış yapar. Alfa doksan ile elli altının toplamı. yüz kırk altı. Bu kadar kolay soruyorlarmış. Evet. Bakalım bu da kolay mıymış? doksan dört yılı sorusu. Adana Balıkesir, Balıkesir Denizli'ye eşit. Adana çok pardon. Pardon, pardon, pardon elimiz kayıverdi. Adana Balıkesir, Balıkesir Denizli'ye eşit diyor. A B şurası. Üzerinden geçmek istiyorum. B D neresi? Şurası. Üzerinden geçmek istiyorum. İkizkenar olduğunu görmenizi istiyorum. İkizkenardan ötürü yapacağımız çalışmaları yakalamanızı istiyorum. Hocam ikizkenarsa şu açıyla D açısı bakın birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. Kaç derece? Bilmiyorum. Kaç derece? Bilmiyorum. yirmiyi biliyorum da devamını bilmiyorum. O zaman buraya bir x diyelim. Bulmaya çalışalım. yirmi artı x oldu şurası bakın. Yani D açısı ne olmalı o zaman? yirmi artı x olmalı. yirmi artı x. Kalsın bakalım. Soruyu okumaya devam edelim. A C diyor C E'ye eşit. A C neresi? Burası. C E neresi? Burası.
Üçgen nasıl üçgen? Yeşil olan ikizkenar. Aynı biraz önce yaptığımız gibi şuradaki açıya Y diyelim. Bakın A C ile C E'nin eşitliğinden ürettiğiniz ikizkenarda burası yirmi artı Y ise şuradaki E açısı da yirmi artı Y olacak mı? Evet. Hocam zormuş bu. Eh, her soruda kolay olmak zorunda değil. Biz ne istiyoruz bakalım. B A C açısı, tepe açısını soruyor. X, Y ve yirminin toplamını soruyor. Hemen bulalım o zaman. X, Y ve yirminin toplamı. Şurada elde ettiğiniz küçük üçgendeki sonuçları yazalım. X artı yirmi bir de bir bulduk. Y artı yirmi bir bulduk. Tepede de yirmimiz var. Toplarsak yüz seksen eder. X ile Y'nin toplamı yirmi, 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 altmış. X artı Y de yüz yirmi olacak değil mi bu durumda? X artı Y yüz yirmi oldu ama A açısının tamamı X artı Y'den yirmi fazla, yüz yirmiden yirmi fazla kaç yapar? yüz kırk. Biraz zorlandık ama sorun değil. Bakın doksan üçte bir başka açı sorusu. Ne kadar çok açı sorusu sormuşlar doksanlı yıllarda. İkizkenar üçgeni görebiliyor musunuz? Evet, kırk dereceyi hemen kullanalım. Burası kırk olacak. kırk, kırk, seksen. Bakın bu üçgende tepedeki açı yani C açısı yüz olmalı. X verince şuraya ne kalmalı? Hemen düşünelim. Hepsi yüz olduğuna göre yüzden x'i çıkartmamız lazım. O zaman şurası yüz eksi x olmalı. Hocam evet. Okur musunuz soruyu? Tabii ki A B ile A C birbirine ne diyor? Eşittir diyor. A B ile A C yani bakıyorsunuz Adana Balıkesir, Adana Ceyhan'a eşittir diyor. Hemen düşünüyorum ne yapmam gerekiyor. Eşitliği kurguladığımda a, bu ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende ne yapılır? E, taban açıları eşittir denir. E, kullanılır. Bakın buradaki açı yüz eksi x ise buradaki açı da yüz eksi x olacak. kırkı burada, altmış eksi x'i de burada olacak. Nihayetinde yüz eksi x burada, yüz eksi x burada, A da burada bu üçgende. Ne diyor? X'in A türünden eşiti. Hocam ben onu bunu anlamam. Buradaki iç açılar toplamı yüz seksen değil mi? E, yüz seksen. yüz seksende kimler var? yüz eksi x, yüz eksi x eder iki yüz eksi iki x. Artı bir de A'mız var. Tamam. X'i soruyor değil mi? Eksi iki x'i diğer tarafa atıyorum. iki x diye geliyor. yüz sekseni buraya atıyorum. Burada yirmi kalıyor. yirmi artı A oluyor. İki tanesi bu oluyor. O zaman x'in tanesini bulalım. yirmi ikiye bölelim on. A'yı da ikiye bölüm A bölü iki. A bölü iki artı on. Bakıyorum E şıkkı. Biraz harfsel çalıştık. Devam devam. A B ile A C eşittir diyor. Bakıyorum Adana Balıkesir, Adana Ceyhan'a eşittir diyor soruda. O zaman hocam B açısıyla C açısı kaçar derece olacak? Tepede yüz yirmi, geriye altmış kaldı. otuz, otuz paylaşmaz mı?
Aynen öyle. Hocam burada bir ikizkenar var. E o zaman şu açıyla şu açı ne olmalı? Eşit olmalı. Kaçar derece olmalı? Hocam on beş. Neden? Çünkü hocam bu ikisi eşit olduğu gibi bu ikisini toplarsanız küçük üçgene bakar mısın? Dış açı otuzu verir. Veyahut da otuzun burası yüz elli dersiniz. Tekrar otuz kaldı üçgende dersiniz. on beş on beş. Devam edelim. Hocam burası da on beş. Ters açıdan. Çok güzel. Hocam x'i bulduk. Nasıl bulduk? on beş otuzu gördük ya. İkisini toplarım dışı verir. Hani iki iç bir dış. Yoksa uzatacağım. Uzatmadan direkt. X kaçtı? kırk beştir. Temel açı sorusuymuş gerçekten. Devam. Hocam aynı soru. Aynı soru Ö S Y M soruları benzetip benzetip soruyor. Isıtıp ısıtıp tekrar önünüze koyuyor. A B C bir eşkenar üçgen. Yazmazsan olmaz. Eşkenarda açılar kaçar derece olmalı dedik? altmışar derece olmalı. Bakın aynı şekilde burada da bir küçük ikizkenar çıktı. Yine bu açıyla bu açı birbirine eşit. Yine bu ikisinin toplamı altmış etmeli. O zaman her biri kaçar derece? otuz. Çok güzel. otuzu gördük burada. Kaç olacak yine? Ters açıdan otuz. otuz, altmış, doksan. Alfa ne olacak? doksan. Bakayım nerede? E şıkkında. Yaşasın. Devam. Devam. Hocam efendim muhteşem üçlü gördüm. Nerede? Çizik çizik çizik. Yaz doksanı. Yaz doksanı. Yaz doksanı. Yazdım. E, sağ taraftaki üçgene geldim. Hala çizik çizik. İkizkenar. Alfa ise alfa. Hmm, iki alfa doksan etmeli. E, çok kolaymış hocam. E, doksan sekiz sınav sorusu. Kolay. X o zaman kırk beş derece olmalı. Ya bütün sorular bu kadar kolay mı acaba? Bakalım ve görelim. doksan sekizde bir başka soru. Diyor ki on beş derecelik bir açı verdim. Alfayı soruyorum. Şekilde diyorum A B ile A C eşit. Adana Balıkesir, Adana Ceyhan'a eşit. Yani büyük üçgen, ikizkenar üçgen. A B, A C. Gördük mü? Tabandaki açılar eşit olmalı. E, ama tabandaki açıları bilmiyoruz. Bakalım. B D diyor. B D şurası bakın. B D, B C'ye eşit. Şuna eşit diyor. Allah Allah. Bu buna eşit diyor. Peki o zaman şurası alfa olmaz mı? Tabii ki olur, ikizkenar. Büyük üçgen de ikizkenardı. Tabandaki şu açı alfa artı on beş ise şu açı da alfa artı on beş olmaz mı? Evet. O zaman şu üçgene baktığında üç alfa artı on beş eşittir yüz seksenden üç alfa eşittir yüz altmış beş. Alfa da o zaman elli beş olmaz mı? Alfayı sordu. Bulduk. Bakın doksan sekiz, doksan dokuz neredeyse benzer bir başka soru. Farkında mısınız? Benzer soruları arda arda yıllarda sorabiliyor Ö S Y M. Ne yapacağı belli olmaz. Bakıyoruz bir ikizkenar üçgen diyor. A B ile A C eşittir diyor. Yine bizim standart ikizkenar üçgenimiz. A B, A C eşit. Siz bu arada soruyu kafadan çözüyorsunuz. Taban açıları birbirine eşittir diyorsunuz. Unutmuyorsunuz. Hepsini bilmiyorum, hepsini bilmiyorum. Tüh.
Hay Allah. Adana Denizli. Adana Denizli şu parça. Balıkesir Denizli şu parçaya eşit. Bakın burada ikizkenar üçgen var. Şu açı ile şu açı birbirine eşit. X diyelim bunlara. X, X. Büyük üçgene odaklanalım. Büyük üçgende taban açıları eşit olmalı. Burası otuz artı X olduğu için ya da X artı otuz olduğu için burası da X artı otuz. Şimdi büyük üçgenin iç açılarını toplayalım. yüz seksene tekabül ettirelim. Toplamda iç açılarda kaç tane X var? üç tane X var. Bir de otuz otuz altmışımız var. Hepsine yapacak yüz seksen. üç tane X'imiz ne olacak? yüz yirmi. X'imiz ne olacak? kırk. Peki X'e kırk yapıştırırsanız cevap verin, alfa ne olur? X'e kırk yapıştırın. kırk burada, kırk burada. kırk, kırk, seksen. Geriye ne kaldı? Hop yüz. Bu kadar zor. Bu kadar zor. Hadi birkaç soru daha çözelim. Birkaç soru daha çözelim. Üçgende iki bin bir Ö S S e, yılında sorulmuş bir başka açı sorusu. A B C bir üçgen. Enteresan. B C A açısı B C A açısı geniş açı diye vermiş. Uyarmış. A D iç açıortay, A E dış açıortay. Açıortayda eşit açılar vardır. Unutmayın. A A deyin mesela eşit açılara. B B deyin. Hmm, hocam burada hemen dikkat. Bakın burada yüz seksen derecelik bir açı var. Görüyor musunuz? iki A ve iki B. Hemen yazalım. iki A ve iki B ne kadar? yüz seksen. A artı B'yi bulduk mu? Bulduk. Kaç derece? doksan. Yazalım mı A artı B doksan? Yazalım. Peki okumaya da devam edelim bu arada. A ile B'nin toplamı şuradaki açı doksan derece. Hocam A D A E'ye eşit demiş. Adana Denizli, Adana Edirne. doksanı boşa bulmamışız. A D E üçgeni ikizkenar olduğu için D açısı kırk beş olmuş. E açısı da kırk beş olmuş. İkizkenar. Bakın ne diyor? A B C açısı. A B C açısı nerede hocam A B C? Şurada. X diyeyim. A C E açısı. A C E açısı nerede hocam? Burada. Y diyeyim. X artı Y'yi soruyor. X artı Y nedir diye soruyor. Ne yapsak? Hocam ne yapacaksın? kırk beş var, X var, A var. Hep ne düşünüyoruz? Harfsel sorulardasın. Net bak, kafana bunu yerleştir. Harfsel sorularda iki iç dışı kullan yani. İki iç bir dış açı yapar. Mesela A ile X'in toplamı ne yapar? kırk beş yapar. A ile X'in toplamı kırk beş yaparsa X yerine ne yazabiliriz arkadaşlar? X yerine ne yazabiliriz? kırk beş eksi A yazabiliriz. Çok doğru. kırk beş eksi A. X'imiz kırk beş eksi A. O zaman kırk beş eksi A yazdım X yerine. Artı Y yerine ne yazacağız? Bakın Y yerine şu üçgene bakarsanız görüyor musunuz şu küçük üçgeni? kırk beş artı A yazabiliriz Y'ye. İki iç dış yapardan. O zaman hocam bunları toplayın diyordu. Eksi A artı A birbirini götürecek. O zaman cevap doksan derece.
İyiymiş bu soru. Bu soru iyiymiş. Devam. A B C bir üçgen, işte ikizkenar üçgenler var. Ben soruları çok rahat artık ezbere düşünüyorum. İkizkenarı gördüğüm anda eşit açılar var. A derece, A derece. A'yı bilmiyorum. Burada da ikizkenar var. Şu ikisi eşit. İşte B derece, B derece. Bilmiyorum. Sallayabilirim ama bilmiyorum ki niye sallayayım? A ve B'nin toplamı hakkında yorum yapabilirim. Üçgenin tamamına bakarak A artı B topla ne olacak? yirmi beş, yüz seksenden yirmi beş çıkartırsak yüz elli beş edecek. Kafadan bunu öttürüverdik. Peki x'i bulmak için hangi açılara ihtiyacım var? X'i bulmak için sevgili arkadaşlar buradaki alfa ve buradaki teta açılarına ihtiyacım var. E hocam alfa artı teta'yı nasıl bulacağız? Ne var ki? Şu üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen. Şu üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen. Ne yapar ikisi? üç yüz altmış yapar. Bakın burada ve buradaki iki üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen, yüz seksen, üç yüz altmış. Burada iki A var. Burada iki B var. iki A ve iki B'yi toplayayım. Artı başka ne var? Alfa ve teta var. Alfa ve teta. Ne yaptığımı gördün mü? iki A iki B'yi buluyorum zaten. yüz elli beşin iki katı üç yüz on yapar zaten. O zaman alfa ile teta'nın toplamı elli etmeli. Hocam alfa teta elli ise zaten x'i bulduk. Kaç olacak? yüz otuz. Biraz matematiksel işlem. Biraz harfsel çalışma. Biraz. iki bin sekizdeki sınav sorusuna bak. Bu da sayılar var. Ben nereye dikkat ediyorum? İkizkenara dikkat ediyorum. Hiçbir açısı belli değil. Ama yetmişe bakar mısınız? elliye bakar mısınız? A D C üçgenine bakar mısınız? yetmiş, yüz on, yüz altmış, yirmi. Ne yaptığımı gördün mü? Gördün. İkizkenarı görüyor musun? Artık buradaki açıları bulabilir miyiz? Bir tanesini bulalım. yirminin kalanı yüz altmış ikiye böl seksen. Hemen seksene bakalım. seksenin yanı yüz. Bu sefer uzattım mahsus. yüz, yüz altmış, yüz seksene tamamlamak için yirmi kalmış. Böyle de çözersin, öyle de çözersin. Üçgende açıyı kaçırmazsın. Sadece uygulama yap yeter ki. Biz bu soruyu çözmüştük. Bunun cevabı kaçtı? doksan, değil mi? Döndük dolaştık. Tekrar aynı yere geliverdik. O zaman bitirelim. Uzatmayalım. Üçgende temel açı bilgileri ve temel açı soruları bunlar. Bunları biz pekiştirerek, uygulayarak çalışmalarımıza devam edelim. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar. Hoşça kalın.